Kardeşlerim, bizim için en büyük şeref Allah'ın bizim gönlümüzde olduğunu bilmektir. Bize şah damarından daha yakın olduğunu hissetmektir. Yani Allah bizi her an dinliyor, her an görüyor bilinciyle Allah'ı yanımızda beraber olduğunu hissetmektir. Bu en büyük şereftir ama bazen gelir bize bir anlam ifade etmez. Çünkü sadece Allah var olur, dinler ama söz hakkı bizde olmalı. Yani en büyük marifet bizim kendi gönlümüzün sınırlarından aşıp Allah'ın gönlünde, haşa Allah'ın manevi gönlünde var olabilmektir. Allah'ın manevi hislerini hissetmek, onun varlığını, onun birliğini bizim mekanda değil de aciz kul olduğumuzu unutmadan sadece ilahi tek varlık olarak onun gözünde ruhumuzla, onun gönlünde ruhumuzla, ruhumuzla ben varım Allah'ım. Ben sana ilahi aşk ile, muhabbet ile ben seni sende tanımak istiyorum demektir. En büyük marifet budur. Beden zincirlerinden kurtulup ruhu ilahi ruhla bulaştırmak. Yani kul ruhu ilahi ruh ile buluşturmak. En büyük makam, en büyük sevgi, en büyük marifet onunla olmaktır.